Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde 3628 sayılı mal bildiriminde bulunulması, rüşvet ve yolsuzluklarla mücadele kanunu işleyeceğiz. Başlayalım. Amaç. Bu kanun amacına baktığımız zaman rüşvet ve yolsuzluklarla mücadele cümlesinden olarak bu kanunda sayılanların mal bildiriminde bulunmalarını, bildirimlerin yenilenmesini, mal edinmelerin denetimiyle haksız mal edinme veya gerçeğe aykırı bildirimde bulunma halinde uygulanacak hükümleri, bu kanunda belirlenen suçlarla bazı suçlardan dolayı kamu görevlileri ve suç ortakları hakkında takip ve muhakeme usulünü düzenlemektir. Arkadaşlar, bu kanunun ikinci maddesinde mal bildirimde bulunacak olanlar bulunmaktadır. Bir de 8. maddesinde bu mal bildirimlerinin verileceği makamlar anlatılmaktadır. Şimdi bu iki tane maddeyi tablo halinde anlatacağım ki iyice aklımıza otursun. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na mal bildirimini verirler. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar Cumhurbaşkanlığına verecekler. Kamu kurum ve kuruluşlarında görevli personel özlük işleriyle ilgili sicil ve belge raporlarının bulunduğu makam veya merciye, kurum, teşebbüs, teşekkül ve kuruluşların genel müdürleri yönetim ve denetim kurulu için ilgili bakanlığa verecekler. Yüksek mahkemelerin daire başkan ve üyeleri mahkemenin başkanına, noterler Adalet Bakanlığı'na, diğer kurum ve kuruluşların memur ve hizmetlileri atamaya yetkili makam veya merci, Türk Hava Kurumu ile Türkiye Kızılay Derneği'nde görev alanlar kurum ve dernek genel başkanlığına mal bildirimini verecekler. Görevlerinden ayrılanlar için bu görevlerindeyken bildirimlerin vermeleri gereken makam veya merciye mal bildiriminde bulunacaklar. Siyasi parti genel başkanları Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına, kooperatifler ve birliklerin başkanları, yönetim kurulu üyeleri ve genel müdürleri kooperatiflerin ve birliklerin denetimlerinin yapıldığı kuruluşlara, yeminli mali müşavirler Maliye ve Gümrük Bakanlığı'na. Arkadaşlar, bu Maliye ve Gümrük Bakanlığı Hazine ve Maliye Bakanlığı olarak değişti biliyorsunuz. Dolayısıyla kanun güncellenmediği için bu şekilde geçmektedir. Türk Hava Kurumu'nun, Türkiye Kızılay Derneği'nin ve kamu yararına sayılan derneklerin Genel Yönetim ve Merkez Denetleme Kurulu üyeleri İçişleri Bakanlığı, bunların şube başkanları için ise bulundukları ilin valiliklerine mal bildiriminde veriyorlar. İl Genel Meclisi üyeleri valiye, belediye meclisi üyeleri belediye başkanlarına, belediye başkanları İçişleri Bakanlığı'na, mal bildirimi verecek son merciler için kendi kuruluşlarının özlük işleri ile ilgili makam veya merciye mal bildiriminde bulunuyorlar. Gazete sahibi gerçek kişiler ile gazete sahibi şirketlerin yönetim ve denetim kurulu üyeleri, sorumlu müdürleri, baş yazarları ve fıkra yazarları bulundukları yer ve en büyük mülki amirliğine verecekler.
Vakıfların idare organlarında görev alanlar da Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne mal bildiriminin verileceği makamlardır. Evet arkadaşlar, bu ikinci ve 8. maddeyi iyice aklımıza oturtalım. Mal bildirimi vermek zorunda olmayanlar. Arkadaşlar bunlar 3 tanedir. Muhtarlar, ihtiyar heyeti üyeleri ve işçiler. Bunlar mal bildirimi vermek zorunda değiller. Hediye. Şimdi yukarıda sayılan kamu görevlileri, ikinci maddede anlattığımız bu kamu görevlileri, milletler arası protokol, mücamele veya nezaket kaideleri uyarınca veya diğer herhangi bir sebeple yabancı devletlerden, milletler arası kuruluşlardan, sair milletler arası hukuk tüzel kişiliklerinden, Türk uyruğunda olmayan herhangi bir özel veya tüzel kişi veya kuruluştan aldıkları tarihteki değeri 10 aylık net asgari ücret toplamını aşan. Evet arkadaşlar, burada iyice bilmemiz gereken aldıkları tarihteki değeri 10 aylık net asgari ücret toplamını aşan hediye veya hibe niteliğindeki eşyayı aldıkları tarihten itibaren bir ay içerisinde kendi kurumlarına teslim etmek zorundadırlar. Evet, aldıkları tarihteki değeri 10 aylık net asgari ücreti aşıyorsa kendi kurumlarına teslim etmek zorundadırlar. Ancak yabancı devlet adamları ve milletler arası kuruluş temsilcileri tarafından verilen imzalı hatıra fotoğraflarının çerçeveleri bu madde hükümlerine dahil değildir. Hediyelerin bedellerinin tespiti çıkarılacak yönetmeliğe göre Maliye ve Gümrük Bakanlığı'nca yapılır. Bu da Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca diyoruz. Bu kanunda haksız mal edinme. Kanuna veya genel ahlaka uygun olarak sağlandığı ispat edilmeyen mallar veya ilgilinin sosyal yaşantısı bakımından geliriyle uygun olduğu kabul edilemeyecek harcamalar şeklinde ortaya çıkan artışlar bu kanun uygulamasında haksız mal edinme sayılıyor. Mal bildirimleri. Mal bildirimlerinin konusu. Bu kanun kapsamına giren görevlilerin, yani ikinci maddede anlattığımız o görevlilerin kendilerine, eşlerine ve velayetleri altındaki çocuklarına ait bulunan taşınmaz malları, bu taşınmaz mallarında herhangi bir limit sınırı yok. Yani ister 1000 liralık bir taşınmaz mal olsun, ister 100 bin liralık, isterse 1 milyon liralık bir taşınmaz olsun. Bunlar içerisinde limit sınırı yok. Mal bildirimde bulunması gerekiyor. İle görevliye yapılan aylık net ödemenin ödeme yapılmayan görevlilerin ise birinci derece devlet memurlarına yapılan aylık net ödemenin 5 katından fazla tutarındaki her biri için ayrı olmak üzere para, hisse senetleri ve tahviller ile altın, mücevher ve diğer taşınır malları, hakları, alacakları ve gelirleri ile bunların kaynakları, borçları, evet arkadaşlar burada alacak ve borçlar da dahildir. Ve sebepleri mal bildirimlerinin konusunu teşkil ediyor.
Bildirimin zamanı, mal bildirimlerinin bu kanun kapsamındaki göreve atamada göreve giriş için gerekli belgelerle birlikte mal bildiriminde bulunmaktadırlar. Cumhurbaşkanı yardımcısı veya bakan olarak atanmalarda atamayı izleyen bir ay içinde, seçimle gelinen görevlerde, burası önemli, seçimin kesinleşmesi tarihini izleyen 2 ay içinde, mal varlığında önemli bir değişiklik olduğunda bir ay içinde, yönetim ve denetim kurulu üyelikleri ile komisyon üyeliklerine seçim ve atamalarda göreve başlama tarihini izleyen bir ay içinde, görevin sona ermesi halinde ayrılma tarihini izleyen bir ay içinde, gazete sahibi gerçek kişiler ile gazete sahibi şirketlerin yönetim ve denetim kurulu üyeleri faaliyete geçme tarihini, sorumlu müdürleri, başyazarları ve fıkra yazarları bu işe veya görevlerine başlama tarihini izleyen bir ay içinde verilmesi zorunludur. Evet arkadaşlar, genellikle baktığımız zaman bir ay içerisinde bulunmaktadır. Seçimle göreve gelenler seçimin kesinleşmesi tarihini takip eden 2 ay içerisinde veriyorlar. Bu kanun kapsamındaki görevlere atanmalar da göreve giriş için gerekli belgelerle birlikte mal bildirimlerini vermektedirler. Diğerleri bir ay içerisinde diye biliyoruz arkadaşlar. Bildirimin yenilenmesi. Bu kanun kapsamındaki görevlere devam edenler sonu 0 ve 5 ile biten yılların en geç Şubat ayı sonuna kadar mal bildirimlerini yenilerler. Yani en son 2020 yılında yapıldı, sonra 2025'te yapılacak, sonra 2030'da sonu 0 ve 5 olan yılların en geç Şubat ayı sonuna kadar mal bildirimlerini yenilemek zorundadırlar. Yeni bildirimler yetkili merci tarafından daha önceki bildirimler ile karşılaştırılırlar diyoruz. Bildirimlerin gizliliği. Mal bildirimleri özel kanunlardaki hükümler saklı kalma kaydıyla bildirimde bulunanın özel dosyasında saklanır. Mal bildirimlerin içeriği hakkında 20. madde hükmü dışında, yani bu madde dışında hiçbir şekilde açıklama yapılamaz ve bilgi verilemez. Bu maddede de zorunlu olan bazı sebeplerden dolayı bakılabiliyor. Ayrıca mal bildirimlerindeki bilgiler ve kayıtlar esas alınarak içeriği hakkında yayında bulunamaz. Ancak Kamu Görevlileri Etik Kurulu mal bildirimlerini gerektiğinde inceleme yetkisine sahiptir. Evet, mal bildirimlerini gerektiğinde inceleme yetkisine sahip olan kurul Kamu Görevlileri Etik Kurulu'dur diyoruz. Mal bildirimlerindeki bilgilerin doğruluğunun kontrolü amacıyla ilgili kişi ve kuruluşlar, bankalar ve özel finans kurumları da dahil olmak üzere talep edilen bilgileri en geç 30 gün içinde kurula vermekle yükümlüdürler.
Bu kanunda ceza hükümleri bulunmaktadır arkadaşlar. Bunları böyle bir tablo haline getirdim ki iyice aklımıza otursun. Belirtilen sürelerde mal bildiriminde bulunmama ihtar, yani bu ihtar uyarı yapılıyor. İhtarın kendisine tebliğinden itibaren, uyarının kendisine tebliğinden itibaren 30 gün içinde mal bildiriminde bulunmazsa 3 aya kadar hapis cezası. Soruşturma ile ilgili olarak verilen süre zarfında mal bildiriminde bulunmama 3 aydan 1 yıla kadar hapis cezası verilebiliyor. Mal bildirimin gizliliğine uymama halinde 3 aydan 1 yıla kadar hapis cezası. Bu fiilin basın yayın yoluyla işlenmesi halinde verilecek ceza yarı oranında arttırılır. Evet, yani diyelim ki 6 ay bir ceza aldı. Eğer ki basın yayın yoluyla bu mal bildirimin gizliliğine uyulmamışsa yarı oranda, yani 3 ay daha verilecek. Toplamda 9 ay hapis cezası veriliyor. Ceza süresi kadar kamu hizmetlerinden de yasaklama bulunmaktadır. Gerçeğe aykırı bildirimde bulunma halinde 6 aydan 3 yıla kadar hapis cezası ve yine bu süre zarfında kamu hizmetinden yasaklanma bulunmaktadır. Haksız mal edinme, mal kaçırma veya mal gizleme halinde 3 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası ve 5 ile 10 milyon lira para cezası, haksız edinilen malı veya gizleyene de aynı bu cezalar verilir. Ve bunlar müebbetten kamu hizmetlerinden yasaklanıyor. Yani haksız mal edinenler, mal kaçıranlar, mal gizleyenler müebbetten kamu hizmetlerinden yasaklanma durumu olmaktadır. Bilgi verme zorunluluğu durumunda 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası bulunmaktadır. Zor alım, haksız edinilmiş olan malların zor alımına hükmolunur. Bu malların elde edilememesi, yani bu haksız edinilmiş olan malların elde edilememesi veya bir malın tümünün haksız mal edinme konusu teşkil etmemesi sebepleriyle zor alımın mümkün olmadığı hallerde haksız edinilen değere eşit bedelinin hazineye ödenmesine karar verilmektedir. Bu bedel amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanun hükümlerine göre tahsil olunur, ödenir diyoruz. Soruşturma, bu kanunda 4389 sayılı Bankalar Kanunu'nda yazılı suçlarla irtikap, rüşvet, basit ve nitelikli zimmet, görev sırasında veya görevinden dolayı kaçakçılık, resmi ihale ve alım ve satımlara fesat karıştırma, devlet sırlarının açıklanması veya açıklanmasına sebebiyet verme suçlarından veya bu suçlara iştirak etmekten sanık olanlar hakkında 4483 sayılı memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanun hükümleri uygulanmaz. Arkadaşlar biliyorsunuz 4483 sayılı kanun kendi görevleri sebebiyle işledikleri bir suçtan dolayı bu kanun hükmüne göre yargılanması var. Fakat bu suçlardan dolayı memurlar 4483'e göre yargılanmaz. Bu maddeye göre.
Tabii ki de burada anlatılan yukarıda fıkra hükmü bu müsteşarlar, valiler ve kaymakamlar hakkında uygulanmaz. Yani müsteşar, vali ve kaymakamlar bu suçlardan dolayı olduğu zaman 4483'e göre yargılanıyor. Görevleri veya sıfatları sebebiyle özel soruşturma ve kovuşturma usulüne tabi olan sanıklarla ilgili kanun hükümleri saklıdır diyoruz. Suçun ihbarı, yukarıdaki maddede yazılı suçlara ilişkin ihbarlar doğrudan doğruya nereye yapılmaktadır? Cumhuriyet Başsavcılıklarına yapılır. İhbar üzerine derhal bir ihbar tutanağı düzenlenir ve bir örneği muhbire yani ihbar eden kişiye verilir. Acele ve gecikmesinde sakınca umulan hallerde tutanak düzenlenmesi sonraya bırakılabilir. Muhbirlerin yani ihbar eden kişilerin kimlikleri rızaları olmadıkça açıklanmaz. Ancak ihbar asılsız çıktığında aleyhine takibat yapılanın istemi üzerine ihbar eden kişinin kimliği açıklanır diyoruz. Soruşturma usulü, Cumhuriyet Savcısı 17. maddede yazılı suçların işlendiğini öğrendiğinde 17. maddedeki suçlara baktığımız zaman rüşvet, irtikap, kaçakçılık, ihale fesat karıştırma gibi suçlar sanıklar hakkında doğrudan doğruya ve bizzat soruşturmaya başlamakla beraber, evet direktmen soruşturmaya başlanıyor ve durumu atamaya yetkili amirine veya 8. maddede sayılan mercilere bildirir. 8. maddede sayılan merciler nelerdi arkadaşlar? Burada mal bildirimde bulunan kişilerin verileceği makamlara bildirmektedir Cumhuriyet Savcısı diyoruz. Cumhuriyet Savcısı soruşturmaya başladığında ihbarı doğrulayan emareler bulduğu takdirde sanıktan haksız edinilen malın kaçırıldığı yolunda delil ve emare edildiği tespit edildiği zaman, evet eğer ki haksız edinilen mal kaçırıldığı yolunda bir delil bulunduğu zaman bu sanığın ikinci dereceye kadar kan ve seri hısımları ile gelini ve damadından da mal bildiriminde bulunmalarını istemektedir. Bu istemin sanığa ve diğer ilgililere ulaştığı tarihten itibaren 7 gün içinde Cumhuriyet Savcısına mal bildirimin verilmesi zorunludur. Evet, bunlardan da mal bildiriminde isteyebilmektedirler. Bunlar aynı şekilde 7 gün içerisinde Cumhuriyet Savcısına mal bildiriminde verilmesi zorunludur. Soruşturmanın müfettiş veya muhakkik tarafından yapılması halinde müfettiş veya muhakkik de sanıktan ve yukarıda sayılan ilgililerden mal bildirimi isteminde bulunurlar. Bu istemin sanık ilgililere ulaştığı tarihten itibaren yine aynı şekilde 7 gün içinde müfettiş veya muhakkike mal bildirimin verilmesi zorunludur diyoruz.
Bilgi verme zorunluluğu. Özel kanunlarında aksine bir hüküm bulunsa bile ilgili gerçek veya tüzel kişiler veya kamu kurum ve kuruluşları bu kanuna göre takip, soruşturma ve kovuşturmaya yetkili kişi Maliye Bakanlığı, Baş Hukuk Müşavirliği ve Muhakemat Genel Müdürlüğü veya temsilcisi ve bu kanundaki diğer mercilere istenen bilgileri gecikmeksizin makul sürede eksiksiz olarak vermek zorundadırlar. Aksine davranan kişiler, yani bu bilgi verme zorunluluğunu vermeyen kişiler hakkında 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası verilir. Bu ceza para cezasına veya tedbirlerden birine çevrilemez ve ertelenemez diyoruz. Yönetmelik, mal bildirimin şekli, düzenleniş biçimi, sayısı, neleri kapsayacağı ve merciine nasıl ulaştırılacağı hususları ile kanunun uygulanması bakımından gerekli görülecek diğer konular Cumhurbaşkanı tarafından çıkarılacak bir yönetmelikle düzenlenir. Ve bu yönetmelik resmi gazetede yayımlanır. Son olarak da yürütmeye baktığımız zaman bu kanun hükümlerini Bakanlar Kurulu yürütür diyoruz. Evet arkadaşlar, konu anlatımımız bitti. Şimdi bu konuyla ilgili birkaç tane soru çözelim. 3628 sayılı mal bildiriminde bulunulması rüşvet ve yolsuzluklarla mücadele kanununa göre aşağıdakilerden hangisi mal bildiriminde bulunmak zorunda değildir? Belediye meclis üyeleri, belediye başkanları, noterler, siyasi parti genel başkanları, muhtarlar. Arkadaşlar doğru cevabımız E seçeneği muhtarlar olacak. 3628 sayılı kanuna göre mal bildiriminde bulunma zorunluluğu olanlar herhangi bir sebeple yabancı devletlerden, milletler arası kuruluşlardan aldıkları tarihteki değeri kanunda belirtilen haddi aşan tutardaki hediye veya hibe niteliğindeki eşyayı ne kadar süre içerisinde kendi kurumlarına teslim etmek zorundadırlar? 1 ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay. Arkadaşlar doğru cevabımız A seçeneği 1 ay olacak. 3628 sayılı kanuna göre mal bildirimde bulunması gereken kişinin yukarıda verilenlerden hangilerinin mal bildirimde bulunacağı kimseler arasındadır? Kendisi, eşi, velayeti altındaki çocuğu bakmakla yükümlü olduğu anne ve babası. Arkadaşlar mal bildiriminde verileceği kişiler kendisi hakkında, eşi hakkında, velayeti altındaki çocuğun hakkında mal bildiriminin verileceği kimselerdir. Dolayısıyla 1, 2 ve 3 olacak. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. 3628 sayılı kanuna göre bu kanun kapsamına giren görevliler mal varlığında önemli bir değişiklik olduğunda ne kadar süre içinde mal bildiriminde bulunmak zorundadırlar? 1 ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay. Arkadaşlar doğru cevabımız A seçeneği 1 ay olacak.
3628 sayılı kanuna göre bu kanun kapsamındaki görevlere devam edenler hangi dönemler içinde mal bildirimini yenilerler? Arkadaşlar, mal bildirimini sonu 0 ve 5 ile biten yılların en geç Şubat ayı sonuna kadar yenilerler. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. 3628 sayılı kanuna göre mal bildirimde bulunması zorunlu görevliler ile bildirimin verileceği merci ile ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Siyasi parti genel başkanları Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına veriyor. Doğru. İl Genel Meclisi üyeleri valiye. Doğru. Belediye meclis üyeleri belediye başkanlarına. Doğru. Belediye başkanları İçişleri Bakanlığı'na. Evet, bu da doğru. Noterler Hazine ve Maliye Bakanlığı'na. Hayır arkadaşlar, noterler Adalet Bakanlığı'na mal bildiriminde bulunuyorlar. Doğru cevabımız E seçeneği olacak. 3628 sayılı kanun uyarınca ilgili kişi veya kuruluşlar talep edilen bilgileri en geç kaç gün içinde kamu görevlileri etik kuruluna vermekle yükümlüdürler? 7, 10, 15, 30, 60. Arkadaşlar, doğru cevabımız D seçeneği 30 gün içinde kamu görevlileri etik kuruluna vermekle yükümlüdürler diyoruz. 3628 sayılı kanuna göre kişilerin vermiş oldukları mal bildirimlerini açıklayanlar hakkında aşağıdakilerden hangisi uygulanır? Yani mal bildiriminin gizliliğine uymayanlar, onu açıklayanlar hakkında nasıl bir ceza uygulanır? İhtar 3 aya kadar hapis, 3 aydan 1 yıla kadar hapis, 6 aydan 3 yıla kadar hapis, 3 yıldan 6 yıla kadar hapis. Evet, mal bildiriminin gizliliğine uymadan onu açıklayanlar 3 aydan 1 yıla kadar hapis cezası uygulanır. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. 3628 sayılı kanuna göre aşağıdakilerden hangisi hakkında rüşvet ve irtikap, hile yapmak yani suçlarından dolayı 4483 sayılı memurlar ve diğer kamu görevlilerinden yargılanması hakkında kanun hükümleri uygulanır? Yani diyor hangisi rüşvet ve irtikap halinde 4483'e göre yargılanır? Kaymakam, belediye başkanı, öğretmen, İl Milli Eğitim Müdürü, daire başkanı. Arkadaşlar, doğru cevabımız A seçeneği kaymakam olacak. Kaymakam, vali ve müsteşarlar bu kanunda belirtilen suçlardan dolayı 4483'e tabidir. Bunun dışındaki diğer meslek grupları 4483'e göre yargılanmazlar. Diğer kanun hükümlerine göre yargılanırlar diyoruz. 10. sorumuz ve son sorumuz arkadaşlar. 3628 sayılı mal bildirimde bulunulması rüşvet ve yolsuzluklarla mücadele kanununda yazılı suçlara ilişkin ihbarlar doğrudan doğruya nereye yapılır? Evet arkadaşlar, bu kanunda belirtilen suçlara ilişkin ihbarlar Cumhuriyet Başsavcılıklarına yapılmaktadır.
Evet arkadaşlar, 3628 sayılı mal bildirimde bulunulması, Rüşvet ve Yolsuzluklarla Mücadele Kanunu dersimizi burada bitiriyoruz. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.